Lesson 14. Apparent. Turks. Bare eyes, belly. It was apparent that he was very tired.
Türkçe, o, çok yorgundu, bu barizdi. Blind. Türkçe, kör.
The man is blind and cannot see.
Türkçe, adam kör ve göremez.
Calculate.
Türkçe, hesaplamak.
I need to calculate the total cost of the trip.
Türkçe, seyahatin toplam maliyetini hesaplamam gerekiyor. Chat. Türkçe, sohbet etmek.
We like to chat during lunch breaks.
Türkçe, öğle tatillerinde sohbet etmeyi severiz. Commit. Türkçe, işlemek, adamak.
He committed to finishing the project on time.
Türkçe, projeyi zamanında bitirmeye söz verdi.
Compose.
Türkçe, bestelemek, oluşturmak.
She loves to compose music in her free time.
Türkçe, boş zamanlarında müzik bestelemeyi sever.
Dormitory.
Türkçe, yurt.
The students live in a dormitory on campus.
Türkçe, öğrenciler kampüsteki yurtta yaşıyor. Exhaust. Türkçe, tükenmek, egzoz.
The car's engine was loud and the exhaust smelled bad.
Türkçe, arabanın motoru gürültülüydü ve egzozu kötü kokuyordu.
Greenhouse.
Türkçe, sera.
The plants are growing well in the greenhouse.
Türkçe, bitkiler serada çok iyi büyüyor.
Ignore.
Türkçe, görmezden gelmek.
Don't ignore the important details in the report.
Türkçe, raporun önemli detaylarını görmezden gelme.
Obvious.
Türkçe, açık, belli.
It was obvious that she was upset.
Türkçe, o, üzgündü, bu belliydi.
Physics.
Türkçe, fizik.
He is studying physics at the university.
Türkçe, o, üniversitede fizik okuyor.
Portion.
Türkçe, porsiyon, bölüm.
The portion of cake was very large.
Türkçe, kekin porsiyonu çok büyüktü.
Remind.
Türkçe, hatırlatmak.
Please remind me to call my friend.
Türkçe, lütfen arkadaşımı aramayı hatırlat.
Secretary.
Türkçe, sekreter.
The secretary scheduled the meeting for tomorrow.
Türkçe, sekreter, toplantıyı yarına planladı.
Severe.
Türkçe, şiddetli, ciddi.
The storm caused severe damage to the buildings.
Türkçe, fırtına, binalara ciddi hasar verdi. Talent. Türkçe, yetenek.
She has a natural talent for painting.
Türkçe, o, resim yapmada doğal bir yeteneğe sahip.
Thesis.
Türkçe, tez.
He is writing his thesis on environmental science.
Türkçe, o, çevre bilimi üzerine tezini yazıyor.
Uniform.
Türkçe, üniforma.
The students wear a uniform to school.
Türkçe, öğrenciler okula üniforma giyiyor.
Vision.
Türkçe, vizyon, görüş.
She has a clear vision of her future goals.
Türkçe, o, gelecekteki hedeflerine dair net bir vizyona sahip.
This video made by Online English.